Yöntem geliştirmiş. Telefonda konuşmuyor. Mesajlar bireyler arasında şifreli iletiliyor. Ama bildiğim bir şey var. Sonsuza dek hayatta kalamaz. Bu kesin.
Sert bir hava var. Sicü. Balık yok abi. Yok. 1, 2, 3. Gece yağmur yağdı. Hava kapalı, bu tarafta açık. Allah Allah. Allah Allah. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Az sonra da idman yaptım mı? Ana da kilidini açmadan attım. Gelmedi, balık yok. Yapacak bir şey yok. Çatatoy yavaş git Çatatoy. Mahvettin bizi Çatatoy. Murat abi. Yani şurada ilk defa bir sırtı yapayım dedim. O da senin şu kayık sırtımın üstünden çıkacak abi. Sinirlendirmeyin beni ya. Allah Allah. Sinirlendirmeyin. Osman Ağa koyundan Göcek'e doğru ilerliyorum. Bugün de yok. Boş.
Ya seni ya beni soldurur acımaz acını.
Fatih'in topları, Fatih'in topları. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Anam yanlış yere gittik. Oki, okidoki. Akşama balıklar Hafize'den. Balık yok abi. Baksana.
Bu Göcek koyları nasıl?
Göcek renk çok güzelmiş.
Çok güzel, çok güzel teyze.